Sevgili vatandaşlarım, biz işkencenin karşısındayız. İşkenceyle netice almak istemeyiz. Bu insanlığa da aykırıdır. Eğer bazı yerlerde böyle ufak tefek işkence olayları oluyorsa bu idarenin bilgisi dışında oluyor ve yakalandıkları zaman da haklarında gerekli
Yemek istemez misiniz? Fena görünmüyor.
Yok, teşekkürler, size afiyet olsun.
kanuni işlemlere tevessül ediliyor. Biz bu dışarıdan gelen tetkik için, görmek için dışarıdan gelenlere de kapılarımızı açtık. Bunlar geldiler, gördüler ve gittiler.
Kadınları çok etkilediği söyleniyor, doğru mu?
Bana mı soruyorsunuz? Beni etkilediğini düşünüyorsanız
Kapımız herkese açık. Alnımız ak, yüzümüz pak.
Yok, ben genel olarak söyledim.
geneli bilmem. Ama kardeşim göz altında zor günler geçirirken beni sadece öfkelendirebilir.
İlk hedefimiz olan anarşi ve terörle mücadelede bugün vardığımız noktayı sizlere açıklamak istiyorum.
Pardon.
Her gün radyo, televizyon ve basından takip ettiğiniz gibi rejimi devirmeyi,
Siz ne düşünüyorsunuz?
Onun hakkında mı?
yurdumuzu parçalamayı hedef tutan gizli örgütlerin bütün elemanları teker teker yakalanmakta ve bu örgütler birer birer çökertilmektedir.
Evet. Siz kaçak mısınız? Benden çekinmenize gerek yok. Etrafımda böyle yakınlarım var.
Yani kaçak değildi. Siz birden eve böyle girince...
Anladım, tamam.
Bu yakalananları da televizyondan izliyorsunuz.
Çok güzel görünüyor.
Çoğunluğu daha hayatının baharında gencecik çocuklarımız, 16 ila 25 yaş arasındakiler ekseriyette.
Buyurun.
Ya liseden terk
Şimdi taze acı biber olsaydı çok güzel olurdu ama mevsimi değil. Böyle pul biberle idare edeceğiz artık. Ben size acı sevip sevmediğinizi sormayı unuttum.
Yo, yiyebilirim, sorun değil.
Yani bizim oralarda acı çok sevildiği için pek sorma gereği duymayız. İsterseniz hemen yenisini yapabilirim.
Yo yo, gerek yok. Yiyebilirim.
Hmm, çok lezzetli olmuş. Hmm. Oh.
Bence ekmek yiyin daha iyi gelir.
Nerelisiniz siz?
Aslında Siverekliyiz biz. Urfa Siverek. Fakat babamın işi dolayısıyla daha çok Nusaybin'de yaşadık. Mardin'e yakın, Suriye sınırında.
Hmm, anladım.
Aslında ailem hala orada. Kürdüz biz.
Hı hı.
Komünistlerin ses soluğu kesildi Kürşat abi. Beyazıt bölgede de çıt yok. Sadece fakültede kantinde karşılaştığımız zaman ters ters bakıyoruz. Hafif küfürleşmeler falan. Ha bu sene başlayanlar da gelip soruyorlar abla ne yapacağız diye.
Sen ne diyorsun peki?
Bizim genel merkezin eski sloganı vardı ya. Eller silah değil kalem tutmalı. Onu söylüyorum ve sabırlı olun diyorum.
Bir de şunu söylüyor. Son Türk devletine karşı Sovyet işgali teşebbüsü askerin yönetime el koymasıyla önlendi. Artık devlet emin ellerde. Değil mi Asena?
Başka türlü yerlerinde duramıyorlar. Bıraksak komünistlere girecekler. Ne diyeyim? Ben de görevim sona erdi diyorum.
Aferin kız. İyi yapıyorsun. Aptal olmanın alemi yok. Artık devletin yeni sahipleri var. Biz sadece uzaktan seyredeceğiz. Artık komünist kovalamayı da bıraktığınıza göre çoluk çocuğa karışmanın zamanı geldi demektir. Nur topu gibi bozkurtlar sevmek istiyorum. Düğün ne zaman?
Gökhan askerden dönünce inşallah.
İnşallah. Bunu sadece sana emanet edebilirim. Yarın postalayabilir misin?
Elbette merak etme sen Kürşat abi.
Ben size çay koyayım.
Kürşat abi de bu kıza ne buluyor anlamıyorum. Omurgası solucanın teki. Otun teki işte ya.
Antakya'ya kadar gittim ben. Babam götürmüştü bizi kardeşimle. Ama ondan sonrasını bilmiyorum.
Oralar başka bir dünya. Mutlaka görmeniz lazım. Yani böyle anlatmakla olmaz. Mesela Nusaybin Midyat yolu üzerinde Beyaz Su Deresi var. Onun kenarında oturup bir şeyler yemek müthiştir. Böyle karpuzları suya yatırırsınız, buz gibi olurlar. Bak uzun zamandır gitmedim, özlemişim.
Ben de çok merak ediyorum oraları. Harran'la ilgili çok şey duydum. Oradaki çamurdan evleri çok merak ediyorum mesela.
Babanız götürür sizi.
Şimdilik imkansız. Bir süre yurt dışında kalmak zorunda. Kardeşimse... Aslında babamla kardeşim çok yakındırlar. Ben de yakınım ama onlarınki başka. İkisi de yazıyor belki o yüzden.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben çiziyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Nasıl şeyler?
Yanımda birkaç çizimim var. Eğer görmek isterseniz.
Görmek isterim.
Tamam.